Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de dört kollu çocuk. Ay pardon, üç kollu çocuk. Hemen unuttum ya ameliyat olduğunu. İyi dinleyin. İkinci sezon. Birinci bölümüne başlayayım. En son şu gördüğünüz okulda yatıda kalmıştı. Şu okulda, evet. Biz de onu devam ettirelim. Hadi. Lan şunu geç. Lan şunu da geç. Bay bay. Tabii ki de. <laughs> Öğretmenim, peki biz nerede kalacağız? Onu merak ediyorum. Ya şu gözümden saçımı görmek geç. Ama lan bir tane yer var. Biz orada kalacağız. Orada uyuyacağız mışılmış. Hadi gelin. Tek sıra halinde arkama dizilin. Tamam, herkes gelsin. Gel. Gel. Tamam. 2 dakika. Evet, birazcık saçma bir şekilde burada yatacağız. Öğretmenim, burası çok güzel ama burası sinema salonu. Lan şu şarj. Evet öğretmenim, ben şu an koysam yatağımı hemen. Tamam oğlum. Lan. Hı. Hı. Yok, böyle değil. Hı. Hı. Böyle uçuruma düşeyim. Şöyle. Tamam. Gösteri. Evet çocuklar, gösteri yapmak isteyen varsa. Şimdi ben şu açayım. Ay. Lan. Evet, isteyen gelsin. Şuraya sıraya girsin. Oğlum sıra sende, tamam. Öğretmenim, bir tane kağıt verseniz ya. Heh. Nedir? Tamam, teşekkürler. Şurayı ben bir kapatayım ilk. 2 dakika sonra güzel bir açılış yapacağım. Heh. Evet, şimdi 3 kolumla tam tamına 3 tane soruyu çözeceğim tek bir seferde. Kalemlerimi aldım. İzleyin. Gördünüz mü? Çok güzeldi. Burada kaç yazıyor lan? 2 6 2 5 6 5 3 6 2.
Suyana. Tamam, en arkaya, en köşeye. Oğlum sıra sende. Tamam öğretmen. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ya şu ışık. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir gitar çalacağım. Ve bunun da ismini bilmiyorum ama bunu da çalacağım. Bakın çok güzel çalıyor. Tamam. X M Habadala X Y Takık Fadile X Y Sodo X Y En Dın pın abizin. Ya bu ne kadar dın dın dın. Evet, bitti. Ben yerime geçeyim öğretmenim. Vın vın arabam Dacia sev. Çocuğun yanında mı oturacağım ya? Dur ya. Niye? Suya sen de. Heh, tamam. Şunu arkadaşım bana bıraktı. Evet, şimdi size mükemmel kaslarımı göstereceğim. Tam tamına 31 aydır. Dur. 5 aydır kas çalışıyorum. Hadi gelin. Of. Şurada ne yazıyor lan? Tamam. Şimdi var mı lan bana bakın? Var mı? Şimdi sizi döveyim. Ha. Bu bak. Wait. Ha. Bak ben çok kaslıyım, iyi izleyin. Şimdi hadi bay bay. Bu çocuğun yanına mı oturacağım? Evet çocuklar, şimdi ben de size bir şey yapacağım ama 2 dakika. Şuradan çantadan seçeyim. Hangi varsa? Varsa beyaz yok, çok kötü. Hadi bakayım kırmızı olsun. Şöyle altıma saklayayım. Evet çocuklar, şimdi size bir sürpriz yapacağım. Bakın şurada ucundan gözüküyor. Ay bu ne? Bu ne sürprizi? İnek soksa. Ay pardon. <laughs> Ay soksa. Hadi bakayım. Vee! Mutlu oldunuz mu? Hadi alın birazcık koklayın. Hepinize koklatayım. Ayşen kokla sen. Az sen kokla. Ay. Birazcık zaman geçsin. Bir dakika sonra. Lan ne oluyor? Lan. Tamam.
Hocam Şedat uyuyor. Uyan. Ay. Oğlum neden uyuyorsun? Duyun ya, ben size bir film açsam. Oğlum bak uyuma, gözüm sende. Şunu çok fazla şu yansın. Şuradan telefondan da yansıtayım. Ay. Eyes days days days. Yok, geç geç geç. Hah, bunu izletebilirim. Şimdi en sevdiğim. Öğretmenim alın şu golü. Yerde buldum. Şuraya koymuşum. Ha. Hocam telefonu niye düşürdünüz? Alın. Allah Allah. Şirinler en sevdiğim. Şirin baba. Film izledikten sonra. Hah. Evet çocuklar, şimdi uyuma vaktiniz geldi. Bir saate baksam iyi edeyim. Dur, bu değil. Yağmur yağıyor. Saat gece 11 olmuş. Hadi çocuklar yatın uyuyun. Hocam ama daha çok erken, ben saat gece 5'te uyuyorum. Pardon, gece 3'te 2 ya da 2.30'da ya da 1'de uyuyorum hocam. Hayır, sen bu kadar geç mi uyuyorsun? Evet. Uyu. Şöyle battaniyenin altına giyeyim, çok soğuk. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Yatıda kaldılar. Belki bir sonraki bölümde eve gidecekler ve evde ne olacak acaba? Çok gizli bir şey olacak. Hiç düşünemez. Neyse, bay bay.